Seri takas edelim, bunu alalım. Neredeyim? Öğret size ya. Hepinize bir efsane manyak elmas harcamalı manyak bir etkinlik videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisiniz. Free Fire bugün çok güzel bir kazak getirmiş. Hızlı bir şekilde sizlerle beraber bunu alacağız. Bunu almadan önce like'ları, abonelikleri seri seri yapıştırın arkadaşlar. Destekleriniz bu zamanlarda gerçekten çok önemli. Evet, şimdi like'ınızı attınız, aboneniz oldunuz. Şu an bu kazağı alabiliriz. Kaç elması çıkar hiçbir fikrim yok. Sizlerle beraber bakacağız. Yeni geldi zaten. Gelir gelmez hemen alıyoruz böyle şeyleri. Bunun siyahı vardı bizde. Bunun aynısının siyahı da bizde mevcut. Göstereyim size hemen. Beyazı geldi. Artık böyle zamanla yeşili gelir, grisi gelir. Nerede bu siyah kazağım benim? Siyah kazak, siyah kazak. Çok eski bir kazaktı siyah kazak. Sonra yine geldi. Şimdi beyazı geldi. Bende siyah var ama siyah her türlü beyazdan daha iyidir bence. Şu boğazlıyı, beyazı alacağız. Bakalım başka ne veriyor? Şu paketi veriyormuş. Bu bizde var. Bunlar ne? Tamam, bunlar işimizi görecek şeyler değil. Hindistan cevizi. Bunu takas edeceğiz. Kaç Hindistan cevizine veriyor? 15 tane veriyor. Biz bunu çok rahat alırız. Çok rahat alırız diye düşünüyorum. Bakalım kaç harcatacak. Free Fire her şey çıkartabilir karşımıza. Bir şey verdi. O bir tane verdi, onlara tebrikler dedi. Demek ki evet, çıkartmak zor. Çıkartmak zor gibi. Bakalım. Devam. Bir tane onluya bir tane verdiyse ikinci onluya hiç vermez ki. İlk onluya verdi. Bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Böyle sürekli tebrikler mi verecek her geldiğinde? Aynen. Tebrikler veriyor. İki tane, iki tane bastı. Dört tane mi oldu bakalım? Ha, dört tane oldu. Tamam abi. Onlu iyidir. Geçtim hızlı. Bir tane daha geldi. İki tane. Bir tane geldi. Sadece bir tane verme ya be Free Fire. 7 tane oldu. Tamam, 5000 kaç elmasla başladık? 700 elmasla başladık herhalde. 5700 elmasla başladık. Kaç götürecek? Verdi. Bir tane. iki tane. Şu an sıfırlanıyor mu? Hiç artmadı bende. Devam. Bir tane. Hızlı hızlı basalım ya. Alalım onu. Bir tane. İki tane. Üç tane. Üç. Abi üçü geçemedik. 13 tane oldu. İki tane daha kaldı bize. Hemen basalım alalım ya. Bir. Ver bir tane daha kardeşim. Verir misin? Vermezsin. İlla bastıracaksın zaten. Tamam. Şu an 15 tane oluşturduk. Güzel. Yani 5700 vardı desek 900 burada 700 burada 1600 1700 elmas gibi bir elması çıktı arkadaşlar. Değer mi? Siz söyleyin. Seri takas edelim, bunu alalım. Kuşanalım seri. Evet, yani 1600-1700 elmas gibi bir elması çıkardık. Güzel. Bence siyah bundan daha iyi ama beyaz da idare eder gençler. Beyaz da güzel güzel. Şimdi bunlarla beraber bir maç atacağız ama ondan önce bir bu şekilde hızlı bir harcamayla gelir gelmez sizlerle beraber kaza aldık. Evet, şimdi kaza aldık. Yapacağımız şey direkt maç girmek. Direkt maç gireceğiz Büyük Usta'da. Şöyle yapalım. Dünyaya davet atalım. Bu maçta dünyadaki arkadaşlarla oynayalım. Evet, kapma. Hazır yapsam mevzu.
Onur, ses var mı?
Ne var gençler?
Oldu abi.
Evet.
Videoda mısın?
Olabilir de olmayabilir de duruma göre.
Peki abi bir şey diyeceğim. Birlikte TikTok çekme şansımız var mı?
TikTok mu?
Evet.
Oğlum TikTok çekeriz de cellat mıyım oğlum ben?
Boş ver lan çocuk.
Beni ne yapacaksın nokta?
Bir şey söyleyeceğim. Üstündeki kaza kaç elması çıkardı? Bu beyaz kaza kaç elması çıkardı?
Beyaz beleşe çıkardım. Taktik var bende.
Beleş.
Abi taktik
Söylerdim de söyleyesim yok şu an. Tamam şöyle, nerede kaplan? Bunun bir taktiği var. Bu yeni geldi bize de, benim de haberim vardı geleceğinden direkt aldım ya. Siz ne yapıyorsunuz bakayım?
Valla ben eğlencesine girdim sana karşı.
Abi taktiği. Ama kabul eder misin?
Oynuyorum diyorsun.
He?
Abi isteğimi kabul eder misin?
Ama ben hadi size istek attım bak.
Abi silme. Dur bir ses alayım. Çek lan.
Abi bir şey diyeceğim. SDC kasarken hiç üşenmedim.
Vereyim mi size beyaz kazan taktiğini?
Seni.
600 elmas var, denerim.
600 elmas değil beleşi çıkacak. 179 elmasa çıkacak direkt tekte.
Net değil mi bak?
He?
Net değil mi bak sonra bana
Ya doğru oğlum, hemen basma, taktiği var öyle hemen çıkar mı?
deneyelim. Söyle bana.
Evet, beleşi söylemem. Gelin bir vs atalım sonra bakarız duruma göre.
Tamam. 1 vs 1 mi? 2 vs 1 mi?
2 vs 1 sen kaplan al, kaplan al yanına gelin bakalım.
Abi Skyler var mı?
Tamam deneyelim abi.
Skyler var mı?
Tamam deneyelim mi?
Deneyelim abi.
Tamam yenerseniz taktiği alırsınız. 179 elması çıkıyor direkt.
Deneyelim.
Kaplan sende 179 elmas yoksa da ben sana atacağım al diye, tamam?
Peki bir şey diyeceğim.
Ha.
Harbiden.
Kaybedersek?
Kaybederseniz bir şey ver almam ki sizden oğlum. Ne alacağım sizden?
İyi o zaman deneyelim.
Bak kazanırsanız bir de TikTok videosu belki çekeriz maksimum. Hadi gelin bakalım.
Hadi bekle.
Çıldırdım lan.
Sen mi kuracaksın ben mi kurayım?
Ben kuracağım ben.
Tamam bekliyorum.
Abi ilk defa YouTuber'la mı atıyor?
Gel gel bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar sabah saate bak, gerçekten bu saatte yine kendime buldum. Değişik elemanlar. Biri TikTokçu. Bakalım Maxima ile Kaplan gelsin arkadaşlar, oynayalım bunları. 1 ve 2 atacağım bunlara. Yenerlerse beyaz kazağı nasıl aldığımın sırrını falan söyleyeceğim dedim. Arkadaşlar bu oyunda sır mır yok yani. Paranız var, elmas varsa alırsın. Yoksa hiçbir şey yok. Oyun sesini verelim. Arkadaşlar bunlar bizi zorlayacak. Bunlar çok tehlikeli adamlar yani, tiplerinden belli. Bakalım nasıl oynuyorlar. Ölümünü oynayacak tipler ya. <clears throat> Bir indirdim. İndirdim. Evet gençler çok feci bir vuruşla ilk elle karşılaştılar. Feci bir deagle'la karşılaştılar. İki mermi iki kafa. Çok iyi. Hızlı oynuyorlar ya. Biri sağlı sollu geliyorlar falan. Kardeşler bize sağ sol işler mi? Gençler böyle anlaşamayız. Işık vermeniz gerek. Kaplan nerede? Skyler olmaz. Anlaşamayız sizinle. Bak böyle pusup Skyler atarsanız olmaz. Az önceki gibi
Double kill.
kaldırmak da yakışmaz gençler. Böyle olmaz. Bu maçın sonunda beyaz kazan taktiği var. Niye her yenilen oyuncular bekleyip oynamak zorunda? Aslında oğlum delikanlı oğlum ya. Topçu sürekli şey atıyor ya. Skyler atıyor diğeriyle beraber. İndireyim. TikTok çok tehlikeli oynuyor. Kaplanı yerden alayım, bunu kaldıracak yoksa.
Double kill.
Maxima. Kaçışın yok ki oğlum bu vuruşlardan. Kaçamazsın, kaçamazsın. İyi hızlı oynuyorlar. Bekliyorlar yine de. En azından arkalamıyorlar ya. Hani kaplan yok ortada. Bak bak bak. Böyle olur mu ama ya. Skyler atıyor oradan bak bana. Bu da bekliyor. Siz böyle değildiniz gençler. Siz çok değiştiniz. Çok değiştiniz siz. Bak böyle tepelere çıkmak falan arkalamak hiç hoş değil. Çirkefleştiler bunlar. Şimdi çirkefleşen adamlara ne yapacağız arkadaşlar? Çirkefleşeceğiz. Benim bir sözüm vardır, çok severim. Yenmek için yapılan her şey kaybedilmeye mahkumdur. Kaplan gitti. Kaldır. Yakışıyor mu sana? Seni kim kaldıracak?
Double kill.
Çirkefleşirim demiştim. Çirkefleşmeyecektim. Evet, genel olarak kötü bir şey değiller de böyle pusmalar var, biraz şeyler var falan, vuracağım. Rakibin oyun stiline göre stil değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Stil farklılığı önemli. Rakip nasıl bir hal alıyorsa sizin de öyle bir hal almanız lazım. İyi oynayan adama iyi oynayacaksınız. Bunlar çakallık yapıyorlar. Vuracağız. Hani ortada yoksunuz oğlum. Yerinize bir AVM kafa atayım. Ben kaplanı bulmak istiyorum. Kaplanı vurduysak gerisi TikTokçuyu alıyoruz. Bak bak nasıl Skyler atıyorlar. TikTokçu 157. Kaplan da 157. Skyler'ı kullanıyorlar ya. Bak canım az, basacaklar mı? Hiç basmıyorlar bak. Valla canım az canım.
Double kill.
Oğlum size pusmayın diyorum bak. Pusmayın oğlum. Hızlı oynayın da. Hızlı oynayın, kafanızı koparırım bak ha. Bu ne ya? Sabah sabah bizi böyle yenmek için canıyla başıyla mücadele eden adamlara denk geldik. Bunlar canlarıyla, dişleriyle, başlarıyla, her şeyleriyle mücadele ediyorlar. Çıkar çıkar kaplan kafana çıkar. Çıkar oğlum sen. Benden bir kafa AVM yemeden uslanmayacaksın. Ne oldu kaplan?
Double kill.
Oğlum bak öyle güzel oynarsanız size güzel oynar. Siz çok çirkefleştiniz, ben de çirkefleşirim yani. Evet, beyaz kazağı deniyoruz. Güzel oldu. Kaplanla TikTokçunun karşısında deniyoruz. Ben diyorum ki bu TikTokçuyla TikTok çekelim ama bu sefer 1v4 gelsinler, yenebilirlerse çeksinler. Nasıl fikir? Bakalım. AM'yi bırakıp bunlara pompalı mı alsaydı? Oğlum bu Skyler'ı kim öğretti size ya? Kaplana dedim ben bak bir tane AVM yemeden uslanmayacak diye. Çok pusuyorsunuz ki abicim siz ya. Evet, çok çirkef oynadılar ama sıkıntı yok. Kazamızı aldık, biz denedik. Güzel oldu bizim için. İki tane de genciye denk geldik. 10.101 hasar. Çok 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 güzel bir sayı. Videoyu da bu güzel maçla, bu güzel elmas harcamasıyla birlikte sonlandıralım. Diğer videolardan haberdar olmak için arkadaşlar kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.